Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yeni haber ve bilgilerini getirmeye devam ediyorum. Diziye Kont Ziya Yalı Çapkını'na geri dönüyor. Star TV'nin fenomen dizisi Yalı Çapkını sezonuna doğru giderken eski konuk oyunculardan Tamer Levent diziye geri dönüyor. Yalı Çapkını'na eski oyuncular geri dönmeye devam ediyor. OGM Pictures'in imza attığı dizide Seyran Afra Saraçoğlu hastalığını eşi Ferit'ten Mert Ramazan Demir gizlemeye devam ederken büyük bir olay yaşanmış ve Orhan Korhan yani Emre Altun öldürülmüştür. Kulislerden sızan bilgilere göre peş peşe ailesinde yaşanan ölümler Ferit'in hayatında büyük bir kırılma noktası olacak. Bu süreçte yapım şirketinin yakın zamanda biten dizisi Sakla Beni'nin meşhur karakteri Kont Ziya da geri dönecek. Usta oyuncu Tamer Levent'in hayat verdiği Ziya daha önce Halis Ağa'nın yıllar sonra yardım istediği eski düşmanı olarak Yalı'ya misafir olmuştu. Gele haberlere göre karakter bu kez intikam ateşiyle yanan Ferit'in isteğiyle hikayede yerini alacak. Dizinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası görüntülerini videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de bu tarz haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden